Merhabalar, Kütahya Baştaş Otomotiv, ben Vildan Ersoy. Sizlere bugün Megane E-Tech yüzde yüz elektrikli aracımızı tanıtacağım. Hadi başlayalım. Şimdi alışkanlıklarımızdan vazgeçme zamanı. Yepyeni bir otomotiv çağı başladı. Karşınızda yepyeni Megane E-Tech yüzde yüz elektrikli ikonik donanımı ile showroomlarımızda yer alıyor. yüz altmış kilowattlık iki yüz yirmi beygir gücündeki elektrik motorunu altmış kilowattlık bataryalar destekliyor. dört yüz elli kilometrelik menzile sahip olan yüzde yüz Megane elektrikli ikonik donanımlı aracımız yedi nokta dört saniyede yüz kilometre hıza ulaşabiliyor. Ayrıca bu aracımızı sadece kırk beş dakikada hızlı şarj ile şarj edebiliyoruz. Tamamen elektrikli Megane E-Tech'te yirmi bir farklı sürüş destek sistemine yer veriliyor. Kabine baktığımızda beş yüz altmış dört santimetre karelik Open R bilgi eğlence sistemi ve multimedya ekranlar, yirmi inçlik jantlar ve dört yüz kırk litrelik bagaj kapasitesi de Megane E-Tech'in öne çıkan özellikleri arasında. Rejeneratif fren sistemi ise yavaşladığımız andan itibaren frene bastığımızda enerjiyi geri kazandırarak sürüş menzilimizi arttırıyor. Altın renkli tampon eklentileri, yirmi inç jantları, yıldız siyah tavanı, tamamen L E D ön farlar ve üç D derinlik imzalı L E D arka stopları ile burada her şey tarzla ilgilidir. Yeni Megane E-Tech yüzde yüz elektrikli aracımızda yirmi bir adet yenilikçi ve gelişmiş sürüş destek sistemi paketi bulunmaktadır. Bunlar nedir diye baktığımızda şerit takip sistemi, aktif acil fren destek sistemi, güvenli çıkış asistanı, adaptif hız sabitleyici, dijital kameralı dikiz aynası, güvenli çıkış asistanı, sürücü yorgunluk tespit sistemi, trafik işaretleri tanıma sistemi, kör nokta uyarı sistemi, ayrıca gelişmiş şerit takip sistemi ile sürüşünüzü hem güvenli hem de daha konforlu hale getirebilirsiniz. İkonik paketimizde bulunan koltuk konfor paketi ile hafızalı sürücü koltuğu, ısıtmalı ön koltuklar, ayrıca altı yönlü elektrikli ayarlanabilir ve masaj özellikli ön koltuklar ile sürüşünüzü keyifli hale getirebilirsiniz.
Ayrıca Nisan ayına özel ilk periyodik bakım, garanti uzatma veya evde şarj istasyonu hediyesine sahip olabilirsiniz. Sizleri hem test sürüşünü deneyimlemek hem de aracımızı yakından incelemek için showroomlarımıza bekliyoruz.